Efendim merhaba. Bugünkü buluşmamızda kendisi 38 yaşında, aktif el sağ bir erkek ve başka hiçbir bilgimiz yok hakkında analize geçelim. Evet, iki elle de baktığımızda Merkür parmağının eğri olduğunu görüyoruz net bir şekilde. Bu bizim insanlarla nasıl iletişim kurduğumuzu gösteren parmaktır. Merkür parmağı önemlidir iletişim konusunda. Burada Merkür parmağının Apollo parmağına, yani güneş parmağına dönmesi Apollo'dan, güneşten etkilenmesi anlamına geliyor. Kendisi iyi bir farkındalığa sahiptir. Diplomatik olarak iletişim kurmada doğal bir yeteneğe sahiptir aynı zamanda. Anlaşmacı, yapıcı ve arabulucu özelliği de vardır. Ayrıca ekstra kurnaz ve gözü açık birisidir. İkna kabiliyeti de iyidir. Yetenek ve becerilerinin fark edilmesi, bunların saygı görmesi gerçekten kendisi için önemlidir. Burada bu bükük parmakla beraber tabii ki diğer bakacağımız nokta Merkür çizgileri ne durumda? Mesela böyle eğri bükük bir parmakta burada bu bölgede Merkür tepesinde ızgaraların olmaması, yani yatay ve dikey çizgilerin olmaması bu özelliklerini iyi yönlerde kullanacağı anlamına geliyor. Yani insanları kandırmak için de kullanabilirdi eğer böyle ızgaralar olsaydı bahsettiğim gibi, ki öyle çizgiler yok elinde. Bu gayet iyi. Büyük ihtimal kendisi bunun iyi özelliklerinden faydalanıyor ve şöyle baktığımızda Merkür çizgisinde çok fazla kopmalar var. Bu her kopmada mesela bir yeteneğini bırakıp başka bir şeye geçme, bir işten bir işe geçme gibi durumlar yaşatıyor olabilir. Değişiklikler olabilir hayatında bu kopmalarda. Kendisi 38 yaşında mesela şu bulunduğu dönemde bir değişimler olabilir. Yani önündeki 2 yıl veyahut da bunun içine de girmiş olabilir bu dönemlerin içine. Bir değişimler söz konusu olabilir, yeni bir başlangıçlar olabilir. Veyahut da yeni şeyler öğrenip onlarla geliştirme kendini, farklı yönlere yönelme gibi durumlar da olabilir. Burada mesela Merkür çizgisinde bir adacık var. Şöyle bir kaza atlatmış olabilir erken dönemlerde. Bir olaylar olmuş olabilir ve sonrasında çizgi düzelmiş. Bu bir operasyon olmuş olabilir ve sonrasında çizgi düz ilerliyorsa bunu atlatıyor demektir. Eğer topuz bir şekilde bitseydi ciddi problemler, kalıcı problemler yaşıyor olabilirdi hayatında ve halen daha devam eden. Neyse ki büyük ihtimal öyle değildir. Merkür çizgileri tabii ki burada mevcut. Tabii ki bizim istediğimiz Merkür çizgisi normalde net düz bir çizgi daha iyi olurdu. Daha anlaşılır olma, daha bu Merkür yeteneklerinden daha iyi faydalanma. Yine de fena değil çizgiler. Tabii ki bu kırıklıkların olduğu noktalarda sağlık konusunda da etkilenmeler olabilir. Ve dediğim gibi iş değişiklikleri, yeni bir işe başlama, işini kaybetme de olabilir. Mecbur yeni bir iş bulma eğilimleri de olabilir. Şimdi kendisi hakkında hiçbir bilgi bilmiyoruz. Belki kendi iş yerinin sahibidir şu an. Ama böyle durumlar da olabilir. Burada tekrar parmaklara baktığımızda işaret parmağında net bir şekilde iki elde de Satürn'e doğru döndüğünü görüyoruz. Yani Satürn'den etkileniyor ve parmaklar da hemen hemen eşit. Yani baskın bir karakter yok. İki nitelikte dengede. Bu hırslı olma ve azimli olmayla risk alma, bunlar dengede.
Yani çok göze batan aşırı bir özelliği yoktur. İnsanları rahatsız eden veyahut da hoşuna giden, yani iki yönlü de olabilir. Burada işaret parmağının, Jüpiter parmağının eğri olması Satürn'e doğru. Tabii ki yine Satürn'den etkilenme durumları oluyor. Burada Satürn ve Güneş parmağı düz. Bunlar iyi. Bunların düz olması gayet iyi. Bu ikisinin oradan etkilenmeleri var. Şimdi Jüpiter'in buradan etkilenmesi duygusal konularda gizli olmayan, net olan birisi. Aynı zamanda maddi konular kendisi için her zaman caziptir. Para konularını, para kazanma fikri her zaman hakimdir. Bu işleri sever yani parayla ilgili işler ki akıl çizgisi de Satürn'ün çekimi etkisi altında. Bu da yine maddi konular, al-sat, ticaret, çabuk sonuç veren işlerde de iyi olabileceği, maddi konuları seveceği anlamına geliyor. Yani ticaret gerçekten ilgi alanı denilebilir. Eğer mesela elinde çok fazla karmaşık çizgiler olsaydı bu eğri Jüpiter parmağıyla çok fazla kafa karışıklıkları olabilirdi, kararsızlıklar olabilirdi, karar vermekte sorunlar olabilirdi ama öyle olmadığı için çok fazla da bir problem yaşayacağını düşünmüyorum kararsızlıklarla ilgili. Ama özgüvenle ilgili problemler yaşayabilir. Her zaman bir aile olması lazım kendisini destekleyen. Evli değilse mutlaka evlenirse kendisi için faydalı olur. Kendisini destekleyen yakınlar her zaman özgüvenini arttırır. Bu önemli. Ki baktığımızda burada akıl çizgisi ve hayat çizgisi çok geç ayrılıyor. Yaklaşık 21 yaşlarında şu çizgiyi çektiğimiz zaman iki parmağın birleştiği noktadan böyle bir çizgi indirdiğimizde bu yaklaşık 21 yaşlarıdır. Ve bu dönemden sonra ayrılma başlıyor. Bakın burası net beraber ilerliyor. Bunun uzun süre beraber ilerlemesi böyle bu şekilde geç ayrılması bu kendisine olan güvenini ve bağımsızlığını 21 yaşından itibaren daha net fark etmesi anlamına geliyor. Ve böyle kişiler genelde geç ayrılan kişiler çok kontrollü kişilerdir. Ağızlarından çıkan lafları çok süzgeçten geçirir, öyle konuşurlar. Hazır cevap olmakta zorlanabilirler ama çok kontrollüdür, az hata yaparlar. Özellikle böyle düz akıl çizgisiyle, yani düz sayılabilecek hafif bir eğimi var ama genel hattıyla düz bir akıl çizgisi. Çok az hata yapar gerçekten. Burada yine kalp çizgisine ayrılan düz çizgi de var. Aynı zamanda ay tepesi de çok yüksek. Yani sıfır hatayla ilerleyen birisi gerçekten iyi. Ama dediğim gibi böyle eğri Jüpiter parmağının altında böyle geç başlayan çizgiler erken dönemin biraz zorlayacağı anlamına gelebilir. Bir takım problemler, özgüven problemleri olabilir. Burada Merkür parmağına baktığımızda çok kısa değil gerçi. Çok çekingen, geri planda da duran biri değil gibi görülüyor Merkür parmağına baktığımızda. Ama yine de bu eğri Jüpiter'le bu geç ayrılma dediğim gibi hayatın biraz daha geç randıman alması hayattan ve her şeyin yoluna girmesi. Özellikle 21 yaşını işaretlemiştik ya burada. O ayrılmadan sonra çok net burada bir Jüpiter çizgisi belirliyor ve çizgi çok iyi. Bu fotoğrafta biraz daha net bu. Görüyorsunuz. Yani burada büyük bir değişim yaşıyor. 21'den itibaren daha hırslanıyor ki baktığımızda sol eldeki Kader çizgisi 21 yaşlarında Jüpiter'e doğru ayrılan bir dalı var burada. Bu gerçekten hırslandığı, daha da hırslandığı anlamına geliyor ve para kazanma arzusu belki iş hayatına o dönemde başladı, okulu bitirdi, neyse askerliğini bitirdi, iş hayatına giriştiği dönemler büyük ihtimal 21 yaşından sonra ciddi bir şekilde hayata başlamış. Yani çok ciddiye almış her şeyi. Bu elde de zaten görüyorsunuz azim hırs çizgileri gayet mevcut. Ve bu şekilde devam etmiş uzun süre. Baktığımızda yine hayat çizgisinden ayrılan böyle çizgiler var. Yukarıya doğru hepsinde yönü Jüpiter. Jüpiter tepesine doğru yöneliyor. Çok Jüpiter parmağı dominant olmasa da yine de emir altında da kolaylıkla çalışabilecek. Yeter ki maddi standartlar onun için uygun olsun. Yani maddi konular uygunsa emir altında rahatlıkla çalışır ve hırslıdır gerçekten. Yükselmek de isteyebilir aynı bölümde. Kalsa da olur. Önemli olan ne kadar kazandığıdır. Bazen böyle eğri Jüpiter parmakları çok çabuk bazı konulardan vazgeçebilirler. Yani inandıkları davalardan vazgeçme ve kendisi için daha mantıklı, daha pratik yönlere daha çabuk uyum gösterme eğilimleri de olabilir. Daha önceden çok inandığı bazı olaylardan vazgeçebilir. Çünkü önemli olan çalışma hayatıdır. Çalışma hayatı ne getiriyor ona? Bu gerçekten önemlidir. Diğer yandan baktığımızda burada kader çizgisinin de avucun ortasından başladığını görüyoruz. Rahu bölgesinden. Genelde Rahu bölgesinden başlayan kader çizgileri bu erken dönemlerde bazı zorlukların olabileceği ki burada bahsettik belki bir kaza, bir olaylar olmuş olabilir ve buradaki geç ayrılma da 21 yaşından itibaren oluyor. Genelde geç başlarlar ama başladıkları zaman da çok iyi bir başlangıç yaparlar ve her zaman çok iyi dersler aldıkları için bazen de iş hayatlarında erken dönemlerde belki çok iyi güçlü irade gösteremediler ama çok iyi gözlem yapmış olabilirler ve orta dönemlerde de iş hayatlarına hızlı bir şekilde giriş yaparlar ve genelde Rahu bölgesinden doğan kader çizgileri olan kişiler her zaman kendi işini başlatmak isterler. Büyük ihtimal kendi işini de yönetiyor olabilir şu an. Kader çizgisi o yönden baktığımızda ilerliyor. Çok net bir şekilde ilerliyor. Tabii ki stres çizgileri var. Şöyle kesen. Özellikle kalp çizgisi kesiyor böyle ama çok da bir zayıflatmıyor. Sonuna kadar çizgi ilerliyor. Yani nadiren çizgiler Satürn tepesine kadar düz bir şekilde ilerler. Bu geç yaşlarda da çalışacağı ve çok iradeli, güçlü bir iradeye sahip olduğu anlamına geliyor. İyi bir iş gücü, fizik gücü de anlamında da okunabilir. Yani bu geç yaşlarda da bu performansı, bu verimliliği alacak kendisinden, çalışma hayatından. Kolaylıkla böyle kişiler emekli olmazlar. Yani çalışmayı da severler. Zaman zaman da kendilerine zaman ayırma problemleri olabilir. Buna dikkat etmesi lazım. Yani kendine de zaman ayırması lazım. Hayat sadece çalışmaktan ibaret değil. Burada baktığımızda Merkür çizgileri de var tabii ki buradan gelen. Şöyle gelen çizgi var.
Şöyle gelen bir çizgi var. Bir de şöyle var. Şurada üçgen oluşumlar var. Bir denilebilir, ikinci de sayılabilir. Yani bu ve sızıntılar yok. Maddi konularda bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Yani para tasarruflarında. Ve baktığımızda zaten burada diğer yandan kader çizgisi olmasa belinde bizim her zaman yaptığımız gibi tam şöyle ortadan bir çizgi çektiğimizde çok geniş, özgür bir Venüs var. Ve çizgimiz dışa doğru açılıyor, görüyorsunuz. Çok net. Bu kadar zaten bu çizgi olmasa bile dünya nimetlerinden faydalanma açısından, şanslı olma açısından iş gücü, fizik gücü, dışa dönüklük, yeni insanları tanıma, seyahat, göç etme, yeni imkanları yaratma kendisine ve kendi şansını kendi yaratma açısından bu çizginin böyle geniş olması çok iyi. Hayat enerjisi açısından da çok iyi. Yani insana çok fazla katkı sağlar. Yani bir şanstır gerçekten. Dardan alırsa bu genelde daha olumsuzdur her konuda. Ne kadar genişlerse o kadar iyidir. Burada bir eksik gördüğüm konu benim mesela çok fazla yatay çizgi var, dikeyler yok. Görüyorsunuz. Yani erken dönemlerde yok özellikle. Geç dönemlerde daha çok var. Erken dönemlerde para akışlarında bazı problemler yaşamış olabilir. Yani dikeyler yok çok fazla elinde. Belki fotoğraf da aldatıyor olabilir. Evet, bu fotoğrafa baktığımızda burada da yok. Çok fazla belki fobi ve korkuları olabilir. Bazı böyle çizgiler eğer diğer çizgilerle kesilmiyorsa bu korku ve fobilerini kontrol etmekte zorlanıyor olabilir. Bazı mesela yüksekten korkma, karanlıktan korkma gibi bazı durumları vardır. Dediğim gibi para akışlarında da bazı problemler yaşamıştır belki erken yaşlarda, belki bunu aşmıştır şu an ama çünkü ilerleyen yaşlarda bu çizgiler belirmiş. Erken dönemlerde biraz zayıf gibi görülüyor, yani yok sayılabilir gibi. Yani neredeyse dikey çizgiler yok elinde. Bir de şuraya baktığımızda fiziksel Mars, yani iç Mars dediğimiz nokta. Burada şöyle kesen çizgiler bazen aileyle ilgili bazı baskılara maruz kalma, yakın çevreyle ilgili baskılara maruz kalma, bu sinirsel olarak sizi etkileme, sağlığınızı bozma gibi durumlar olabilir psikolojik olarak da. Öyle durumlar da yaşamış. Gergin bir yüksek iç Mars var. Bu belki sinirsel durumlar, fevri davranışlar, fiziki davranışları olabilir. Zayıf bir el değil, karakterli bir el. Yani çizgiler güçlü, yani mantıklı davranan birisi. Kolaylıkla da hata yapmaz. Bu gerginlikleri, sinirsel gerginliklerini, duygusal gerginliklerini kontrol edebilecek kapasitesi mevcut. Şimdi kader çizgisine baktığımızda bu fotoğrafta da çok net görülüyor, görmüştünüz. Ve güneş çizgimiz de çok net. Ve güneş çizgisini kesen yatay çizgiler yok. Gelen fırsatları iyi değerlendirdiğini düşünüyorum hayatında. Çünkü yatay bir çizgi yok veyahut da iç Mars'tan gelen kesen çizgiler yok. Gayet temiz. Bu yönde de avantajlı bir durum kendisi için. Buradaki çizgi biraz sempati çizgisi gibi duruyor. Olabilir. Sempatik denilebilir. Çünkü yüksek Venüs de var ve özgür Venüs. Bu dışa dönük, konuşkan bir yapıda kendisi. Ama hemen sol ele bakıyoruz. Sol eldekinde de daha çok Ring of Solomon gibi duruyor, görüyorsunuz. Şu ikinci de var. Bu yine Ring of Solomon'un olması.
Üretken yeni fikirleri hayatına geçirmek isteyen veyahut da bir iş hayatında yeni fikirler edinmek isteyen, sürekli gelişmek isteyen bir yapı. Yine dediğim gibi bu astroloji, el çizgileri, bu tür konularda merakı var ki bizimle temas halinde şu an. Aynı zamanda yine bir felsefik düşünme durumları da olabilir. Çünkü eklemler çok fazla olmasa da hafiften var. Yaş ilerledikçe daha da belirebilir bunlar. Yine bu felsefe merakı veya psikolojiye merakı da olabilir. Yine hisler de güçlü olabilir. Altıncı hissi güçlü olabilir. Öngörüleri iyi olabilir. Kalp çizgisi de çok iyi. Şöyle baktığımızda bir kısma kadar çok iyi tabii. İki parmağın arasına gelmesi önemli ama burada bir nokta var. Atlamamamız gerek. Çok önemli. Şuradaki adacık iki elde de çok net görülüyor. Bu yaklaşık hatta kırılma gibi de denilebilir. Adacıktan çok bir overlap durumu var gibi. Sanki iki çizgi burada ayrılmış. Şurada şu tamir etmeye çalışan bir tamir çizgisi gibi. Bunlar bazen erken yaşlarda da olan ayrılıklar da genelde bu Merkür parmağı ve Güneş parmağının olduğu bölgelerde kırılmaya sebebiyet veriyor. Yani erken dönemlerdeki bir büyük duygusal bir yıkım kendisini etkileyebiliyor. Burada bir kesintiye uğruyor, biliyor. Sağ ele baktığımızda bu biraz daha çok adacık gibi duruyor. Şöyle ve buradan gelen çizgilerle teması var. İç Mars'tan gelen. Şöyle. Bu şu an iç Mars çizgisi gibi. Yani buralara temas etme eğiliminde olan çizgiler. Bu kalp sağlığına gerçekten özen göstermesi gerek. 55-60, 58-60 diyeyim daha doğrusu. O dönemlerde bir ufak tefek problemler baş gösterebilir kalple ilgili. Kötü alışkanlıklar varsa bırakması lazım. Kalp sağlığına önem vermesi lazım. Onun dışında güçlü bir kalp çizgisi. İki parmağın arasına gitmesi, iki elde de sağlam çizgiler. Bu iyi bir, yani duygularını doğru düzgün yaşadığı anlamına geliyor duygusal konuda ve kanın vücuttaki yayılımının doğru düzgün olacağı, kalbin ritminin iyi olduğu, iyi bir fizik gücü anlamına da geliyor. Güçlü bir kalbe işaret. Duygularını da tabii doğru düzgün yaşıyor ve iki parmağın arasına gelmesi yine bir iyi aile babası olabileceği, dediğim gibi aile kurması kendisi için iyi olacaktır her zaman. Burada iki nitelikten de faydalanıyor çizgi. Hem Jüpiter hem Satürn. Yani Jüpiter'in nitelikleri neydi? Fedakar olma, başkalarına düşünme ve yardımsever olma. Aynı zamanda duygularını da doğru şekilde yaşama ve yansıtma. Satürn'den de etkilenmesi var tabii. Bu da zaman zaman kendini düşünme. Yine bazen de bencil davranışları olabilir. Çok fazla kendini düşünüyor da olabilir. Maddi konularda da önem verme de olabilir her zaman. Bir dengedir. Yani ikisinden de faydalanması her zaman iyidir. Çok fazla da fedakar olmak iyi değil. Çok da maddiyatçı olmak iyi değil. Tam dengeli kalp çizgisidir bu. İyi. Zaten burada dengeleyici bir çizgi de var aşağı doğru düşen. Bu da Vishnu çatalı oluşturuyor burada. Derin bir çatal oluşturuyor. Eğer alttaki çatal da çok derin olsa da yukarıdaki gibi bu zaman zaman davranış değişikliği, karakter değişikliğine sebebiyet verebilirdi. Ama üstteki dalın daha güçlü olması çok fazla da etkileneceğini düşünmüyorum bu düşen daldan.
Bu düşen dal bazen işte dediğim gibi mantıklı davranmaya iter kendisini. Düz gidiyor çünkü. İç Mars'a doğru yöneliyor. Mantıklı davranma, hata bulma ve çok fazla da duygularına yenilmeme gibi eğilimler oluyor. Bir dengeleyici. Aynı zamanda böyle Vişnu çatalları yardımsever, yine gururlu, çok fazla çevresinde olabileceğini söyleyebiliriz. İki elde de görüyorsunuz evlilik çizgileri, Merkür evlilik çizgileri geç dönemlerde belirmiş. Bu bazen geç yaşta evlenme anlamına gelebilir. Eğer erken yaşta da evlendiyse bu da evleneceği kişi dış görünüşten daha çok duygusal baktığı ve mantaliteye baktığı anlamına geliyor. Kafa yapılarının aynı olması, ortak hedeflerinin olması gerek bulacağı kişide. Dış görünüş ikinci plandadır her zaman. Diğer evlilik çizgisi de çok güçlü burada. Ben belki evlenmiş olabilir. Aile bağları çizgisi de çok güçlü. Sadece burada problemli olan yav işareti. Yav yok, biraz dağınık, kırıklık var. Belki bir ayrılık yaşamış olabilir. Genelde ayrılıklarda en çok değişen çizgiler yav işareti ve kalp çizgisinde kırılma. Ya bir ayrılık yaşadı, şu an evli değil. Veyahut da evli, belki bazı işler de yolunda olmayabilir ama diğer çizgiler de güçlü. Belki her şey yolundadır. Bilmiyoruz. Sadece fikir yürütüyoruz. Bu ele baktığımızda şu fotoğrafta da net görülüyor zaten. Şuradaki kırılma. Genelde böyle kırılmalar ayrılık yaşayan kişilerde oluyor. Ve sol elde de net bir şekilde kalp çizgisi kopmuş burada ve tamir harcı gibi burada bir tamir çizgisi var. Akıl çizgisine baktığımızda net bir çizgi ve uzama eğiliminde görüyorsunuz. Çizgi ilerledikçe sanki burada belirime daha da çok, yani çizgi netleşebilir. Bu zihinsel faaliyetler yükseldikçe zihin gücüyle çalışma, daha çok odaklanma, belki masa başına çalışma, evraklarla çalışma, çok fazla kitap okuma veyahut da analitik düşünme, bir şeyi dizayn etme olabilir. Bazen fiziksel materyale temas edilen işlerde de çok fazla kafa yorma. Yani bu tür her zihin faaliyeti bu çizgiyi daha da güçlendirecektir. Ya daha sofistike düşünme, daha kapsamlı düşünme, analitik düşünmeye doğru yönelecektir. Halihazırda bu çizgi gerçekten güzel akıl çizgisi olarak uzun bir çizgi. Hem dış Mars'tan hem de hafif ay tepesinden de faydalanıyor. Ama daha çok düz bir akıl çizgisi. Düz akıl çizgisi dış etkenlerden kolaylıkla etkilenmeyen ve dediğim gibi fazla hata yapmazlar böyle kişiler. Her ortama kolaylıkla ayak uydururlar. Mantıklıdır. Duygusal hatalar da yapacağını düşünmüyorum ben. Duygusal da olabilir çizginin yukarıya gidişinden dolayı ama kolaylıkla da hata yapmayan bir yapıda. Bilek çizgilerine baktığımızda bir tane net çizgi var ve şöyle bir bükülme var. Belki alerjik durumlar olabilir, akciğerle ilgili durumlar olabilir, hassasiyetlikler. Bunlara da dikkat etmesi lazım. İkinci çizgimiz var, üçüncü de var. Bu da maddi konular, şans açısından iyi. Önündeki yıllarda şurada bir stres çizgisi var. Yaklaşık 45'lerde Ayrıca 45 yaşlarında benim tecrübelerime göre genelde böyle derin çatallı hayat çizgilerinde mutlaka olumlu olaylar oluyor. Yani kayıplar da oluyor tabii ki onun yanında. Mesela şu 50 yaşlarını işaretleyebiliriz şu nokta yaklaşık. 48-50 derin çatal görüyorsunuz. Bu dönemden itibaren çok büyük başarılar olabilir hayatında. Yani çok büyük değişimler olabilir. Önünde bir 10 yıl sonra tabii bunların temellerini şimdiden atıyor. Daha büyük değişimler o dönemlerde de olacaktır. Dediğim gibi zaten bunlar göç etme de olabilir. Başka şehre göç etme veyahut da yurt dışıyla çalışma olabilir. Yani birçok olay olabilir. Yakın kaybetme de olabilir. Ayrılıklar olabilir bu dönemlerde. 48-50 yaşları biraz kritik ama yine dediğim gibi daha çok olumlu yönden bakması lazım bu duruma. Olumlu olaylar daha çok olacaktır büyük ihtimal. Sol ele baktığımızda şöyle katılan çizgiler kader çizgisine bu her zaman görüyorsunuz çok fazla çizgi var. Katılan bu karşı cinsten çok fazla fayda gören birisi. Evlilik olabilir, abla olabilir, kız kardeş olabilir, anne olabilir. Her zaman bunların faydasını görüyor. Özellikle sol elde olması bu aileyle bağlantılı daha çok. Aile kurmak dediğim gibi evlenmek, evli olmak her zaman kendisi için mantıklı tabii ki hata yapmaması lazım. Diğer özelliklerle bağlantılı olarak ve her katılmada çizgi bir şekilde ilerliyor. Güçlü bir şekilde çizgi burada da net bir şekilde Satürn'e doğru gidiyor. Sağ elde çizgi daha iradeli, daha güçlü. Kader çizgileri konusunda şanslı bir el ve hayat çizgisi de öyle. Genişten alması. Sol elde de biraz daha dar alıyor sol elde, fark etmişsinizdir. Çünkü burada kader çizgisi biraz da hayat çizgisi gibi de görev yapıyor. Burada da bir genişleme var aslında. Ama sağ elde daha net bir şekilde oturmuş çizgi burada ve ay tepesini de neredeyse içine alacak bir durumda. Ay tepesinin yüksekliği de güzel. Bu inovasyon, seyahat etme, bu tür işler yine iyi olabilir kendisi için. Alt bölge de geniş. Bu yine konforuna, rahatına önem veren, yeme içmeyi seven anlamına da geliyor. Buradaki dolgunluklar da yine birikim yapmada iyi olabileceği, birikimlerde yapabileceği anlamına geliyor. Baş parmağa baktığımızda güçlü bir birinci falanj var. Bu da iyi bir harekete geçme özelliği veriyordur kendisine iş hayatında, özel hayatında. Yine bu kısımda çok kısa değil. Dengede plan proje oluşturan ve bunları da aktive eden kapasite mevcut. Uzun bir parmak sayılabilir. Zaten güçlü bir Venüs oturuyor. Güçlü bir irade karakter anlamına geliyor. Kolay pes eder mi? Bence etmez. Çünkü Merkür parmağı da güçlü. Ama dediğim gibi Jüpiter'in eğriliğinden dolayı kendisi için mantıksız gelen, daha önce belki mantıklı gelen şeylerden kolaylıkla vazgeçer. Yeni bir başlangıç da yapar. Böyle eğri Jüpiter parmağıyla. Önündeki yıllara baktığımız zaman çok büyük bir stres yok. Bu 45'te var dediğim gibi az önce de hatırlattım. Ondan sonra pek bir olay yok. Yani yatay çizgiler yok böyle. Hiçbir kesen çizgi yok. Önü gerçekten Düzgün, önü açık duruyor çizgilerin ve bir engel yok. Bir maddi kayıp görünmüyor. Tabii ki de çok dikkatli olması lazım. Biz sadece burada bahsediyoruz bu konulardan. Dikkatli olmak, kontrollü olmak, zaten kendisi çok kontrollü biri. Yine de dikkatli olması gerek. Burada paralel bir çizgi beliriyor yanında. Bu ekstra gelirler olabilir. Yani gelirlerin katlanması yaklaşık bunun başladığı noktada dediğim gibi tam bu 48 dönemlerine denk geliyor. O dönemden itibaren de kader çizgisi çift ilerlemeye başlıyor. Gerçekten güzel olaylara işaret bu dönemden itibaren. Güneş çizgisi de daha da aktive oluyor o dönemde zaten. Yani o dönemden itibaren işler daha da yoluna girecek. Daha büyük genişleme, büyüme anlamında olumlu. Evet, bir analizin daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bir dahaki analizde görüşmek üzere. Eğer siz de böyle bir el okuması istiyorsanız açıklamalar kısmındaki linke tıklayıp oradan sipariş verebilirsiniz. Eğitim videolarının linki de orada. Orada detayların hepsi mevcut. Görüşmek üzere.